Ya acaba kız mı olacak erkek mi?
Önümüzdeki ay belli olacakmış. Doktor öyle söyledi.
Önemli değil canım. Sağlıklı olsun da.
Ya amin amin. En önemlisi o.
Her şeyin başı sağlık.
Ama ismi şimdiden belli. Kız olursa Perihan, oğlan olursa Metin.
Heh, iyi Ömer'den yırttık. Hadi bakalım.
Metin nereden çıktı baba?
En sevdiğim futbolcu. Taçsız kral Metin Oktay. <laughs>
Aa ne güzel ya. Ben de çok severim.
Hadi oradan be. Sen nereden bileceksin onu? O zamanlar sen daha portakalda vitamindin.
Yani doğru.
<laughs> Ya kime benzeyecek acaba? İnşallah sana benzer. Şöyle pembiş pembiş elbiseleriyle salonda dolaşır. Ha? Kız olsun.
Kız olsun, ben de kız olsun istiyorum şimdi yani istiyorum.
Bence de kız olsun. Yoksa cebinde akreple doğar.
Ay ikiz olsun be. Biri kız olsun, biri erkek olsun. Ha? Nasıl fikir? Şeytanın aklına gelmez.
Abla. Abla. Gelsene. Gel, biz bebek haberini veriyorduk da. Zaten herkes daha yeni öğrendi abla. Han'ı görseydin <laughs> çok şaşırdı biliyor musun? Hepimiz seni çok özledik. Baba da çok mutlu bak.
Dileğin oldu bak baba. Hep torunun olsun istiyordun. Gülben başardı.
Sen söylemiştin Safiye. İmkansız diye bir şey yoktur demiştin. Ailecek yemeğe çıkmadan önce demiştim bunu. Hepimizi çok mutlu etmiştin o gün. İşte bugün de öyle bir gün. Çok güzel şeyler oluyor bu akşam burada. Tek eksiğimiz sensin.
Ee, neyse ben gideyim, siz devam edin.
Yok abla dur. Ne olur ne olur gel.
Gülben, sen alışıksın bu kokuya ama onlar değil. Rezil ettim seni, özür dilerim kardeşim.
Yok yok abla. Abla ne olur ne olur gitme.
Şimdilik elinden bu kadarı geliyor Gülben. Üzülme olur mu? Ben de gideyim artık. Tekrar tebrik ederim sizi.
Sağ ol.
Canım, bak buraya kadar geldi. Gerisi de gelecek, inan bana. Bebeğimiz şimdiden bir sürü şey başardı bak. Ablan da düzelecek, aramızda olacak. Sen üzme kendini, olur mu?
Ee, çay demlenmiştir, ben bir bakayım. Pastamızı yiyelim, ağzımız tatlansın.